Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bu koronavirüsten dolayı arkadaşlar eğitim öğrenemiyorsunuz ve öğret arkadaşlar televizyonda din televizyondan da YouTube'dan da dinleyebilirsiniz ve şimdi başlayalım. Kutumuzu aç. Bakalım neler çıkacak. Aa, hoppala. İlk önce arkadaşlar yan dizilmiş, üzgünüz. Parrot. İngilizce parrot. Yani papağan arkadaşlar. Koyalım köşeye. Castle. Castle. Yani saray arkadaşlar. Banana. Muz demek. Arkadaşlar İngilizce'de gözükmüyor değil mi? Banana. Toy. Oyuncaklar. Yani oyuncak. Hat. Şapka demek arkadaşlar. Giraffe. Giraffe arkadaşlar. Zürafa demek. Ladybug. Yani uğur böceği demek arkadaşlar. Zebra. İngilizce'de zebra, zebra demektir. Arkadaşlar. Zay <laughs> Xylophone. Xylophone arkadaşlar o çalgı aletinin adı neyse daha o işte. Snail. Snail salyangoz demek snail. Kite. Uçurtma. Nickel. Necklace. Necklace arkadaşlar. Apple. Elma. Bunu hepiniz biliyor. Word. <laughs> Word. Arkadaşlar sabahtandır güldüğüm için tam iyi söyleyemiyorum ama Word. Wardrobe. Wardrobe. Adı Wardrobe. Ben sabahtandır <laughs> heyecanlıyım. Sabahtandır çok heyecanlı şeyler yaptığım için arkadaşlar. Yoksa güzel anlatabilirdim. Whale. Whale. Violin. Elephant. Fish. Ice cream.
Queen. Queen prenses. Ostrich. Ostrich. Ostrich deve kuşu. Roket. Roket demek arkadaşlar. Umbrella. Şemsiye. Yard. Yani böyle karlı marlı. Güzel çiçek açmış hava. Mushroom. Mushroom. Adı neydi? Tam mantar arkadaşlar. Jam. Jam. Çilek, yani çilek adı neydi? Neyse, onu koyalım. Door açık, yani açık kapı. Ve arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize yeniden bay bay.